Fiffy dağ tatilinde şehri kilometrelerce uzakta bırakıyor. Hazır, göz alıcı ve ışıl ışıl bir şekilde dışarı çıkıyor. Karlı dağ eteğinde tatil uçuşuna mükemmel bir başlangıç. Karlı havada yukarı çıkıyor, her yerde dağlar yükseliyor. Teleferikte şapkasını tutuyor, manzaralar o kadar muhteşem ki gülümsüyor. Huzurlu bir yolculuk, bayılıyor buna. Fiffy'nin dağ ışığındaki ihtişamı her an tam olması gerektiği gibi geliyor. Karlı zirveler ve uçsuz bucaksız gökyüzü, macera her adımda akıyor. Fiffy'nin saklayamadığı neşesi kal. Sıcacık kulübe ışıkları ve ahşap kirişler, rüyalardaki gibi sıcak bir karşılama. Işıltılı bir yüzle kayıt yaptırıyor. Süt ışıklık ve zarafetle bekliyor. Dağ yürüyüşünde mükemmel bir durak. Dağ ışığında Fiffy'nin ihtişamı her an tam olması gerektiği gibi geliyor. Karlı zirveler ve uçsuz bucaksız gökyüzü, macera her adımda akıp gidiyor. Fiffy'nin saklayamadığı neşe kol. Hafif esintiyle patikadan aşağı, uzun yeşil çamlar ve huzurlu ağaçlar. Vadide durduğu yerde duruyor. Gözleri sakin yansımalarla doluyor. Yumuşak dağ havası ödülü oluyor kol. Rahat bir kafe onu içeri çağırıyor. Yanında kurabiyelerle sıcak çay bekliyor. Bardağın dışına kar taneleri düşüyor. Sessiz anlar yavaşça geçiyor. Fiffy sonunda huzurun tadını çıkarıyor. Gün batımı gökyüzünü öylesine yükseğe boyuyor ki gecenin göğünde kaybolan yumuşak pembe balkonunda içine çekiyor. Gündüzün macerası bir sırıtışla sona eriyor. Yarının ışıltısı yakında başlayacak. Fiffy's Mountain Resort Kaçamağı.